Herkese merhabalar. Ben Mimar Hatice Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda daha önce akrilik boyalarla boyadığım taşlarımla nasıl tasarımlar yapmışım sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Fakat öncesinde size hatırlatmak istediğim şeyler var her zamanki gibi. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca zile basarsanız da bundan sonra yükleyeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bakalım ben neler yapmışım. Böyle iki farklı iki renkli çerçeve hazırladım. Onun haricinde kitap ayraçları hazırladım. Kumbara ve kaktüs sepeti hazırladım. Bunları nasıl yaptığıma geçmeden önce kullandığım malzemelerden bahsedeyim. Sahilden topladığım taşları kullandım. Akrilik boyalarla boyadım. Rengarenk. Sonra da vernikleyip kuruttum. Çerçeveleri hazırlarken de oğlumun dolabını boyamıştım daha önce mavi ve sarı renklere. Onlarla boyadım. Hatta boyasını ilk katını kendisi yaptı. Daha sonra vernikledim ve yapıştırma işlemine başladım. Öncelikle kaktüs sepetimi anlatayım size. Bir tane porselen bir saksım vardı. Bu saksıma öncelikle 8 milimlik kalınlıkta bir halatla çevreledim. Silikon tabancasıyla bir 3-4 kat yapıştırdım. Daha sonra makrome iplerim vardı. Bu makrome ipimden 3 tane elde edip bunu bildiğiniz saç örgüsü gibi ördüm. Bunu yaparken masaya yapıştırarak yapabilirsiniz bir kağıt bantla ya da bir kapı kulpuna takarak daha rahat örgü yapabilirsiniz. Sonra bunu da saksımın boyu kadar yapıştırdım. Daha sonra 4 milim kalınlığındaki halat ipimle zincir çektim. Bu zinciri tığ ile yapabilirsiniz ya da benim gibi bu şekilde el yordamıyla yapabilirsiniz. Halkanın içinden sürekli ipi geçirip çekerek bir zincir oluşturdum. Sonra bu zinciri de saksımın üst kısmını kapatmak için kullandım. Ben bu saksıda Yeşil renkli kaktüsleri çok fazla kullanacağım için saksının renginin daha nötr renklerde olmasını tercih ettim. Bu yüzden de halat, jüt ve krem rengi ipler kullandım. Siz diyelim ki kaktüs değil de rengarenk çiçekler yaptınız. O zaman saksınızı yeşil yapabilirsiniz, kahve yapabilirsiniz ya da tabanını kahve yapıp biraz daha yukarısını yeşil yapabilirsiniz. Değişik değişik tasarımlar ortaya çıkarabilirsiniz. Ben sadece kaplarken farklı farklı modellerde nasıl yapabilirsiniz diye 3 çeşidi bir saksıda kullandım. Ayrıca bunları gerçekten gerçek çiçeklerinizle de saksı olarak kullanabilirsiniz. Ben birçok modelini kullanıyorum. Başka videolarımda size farklı modellerini de anlatırım. Sonra bu ucunu kapattım ve kapattığım yerden silikonumu tekrar sıkıp yapıştırdım. Şimdi içerisi için ne yaptım? Elimde böyle bir silindir karton vardı. Onu bir yerleştirdim. Bu altının sert olması biraz önemli taşların göçmemesi için. Sonra üstü için kapatacak şekilde bir daire karton kestim. Onu da keçe ile kahverengiyle kapladım gördüğünüz gibi. Daha sonra da onu saksıya yerleştirdim yapıştırarak. Şimdi de taşlarımı yapıştırdım. Ben bu taşları yapıştırırken kafama göre davrandım. Hatta ilk önce sıralamıştım. Sonra o tasarımı yaparım diye. Sonra tasarımı tekrar ederken bir baktım farklı bir desen çıkarmışım. Üçüncü kez yapsam muhtemelen o da daha farklı bir tasarım çıkar. Siz de dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Ben dolu dolu bir görüntü istedim. Siz daha az yapabilirsiniz. Ortaya bir tane büyük koyup kenarlara küçük küçük koyabilirsiniz. Keçelerden yeşillikler ya da işte farklı renkler yapıp yosun gibi kenarlarından çıkarabilirsiniz. Böyle uğur böceği çizmiştim. Onu da koymak istedim. Siz de farklı farklı hayvanlar çizip, kelebekler, böcekler çizip yerleştirebilirsiniz. Benim saksımın içi dolu dolu olduğu için kenarlarında taş kullanmak istemedim. O da bir alternatiftir. Kenarlarına da hayvanlar ya da çiçekler koyabilirsiniz. Sonra minik minik renkli taşlarım vardı. Onları da minik kaktüs çiçekleri olarak üzerlerine yapıştırdım. Ve bu şekilde kaktüs saksım hazır hale geldi.
Şimdi ikinci tasarıma geçiyorum. İkinci tasarımda bir kumbara. Kumbara için yine bir silindir aparat kullanıyorum. Bunu isterseniz konserve kutularını kullanabilirsiniz. İsterseniz kavanoz kutularını kullanabilirsiniz. Kapakla yapıp onu kaplayabilirsiniz. Ben böyle kendim yapmak istedim. Kartondan kendi silindir de yapabilirsiniz. Bu şekilde karton kolilerle kesip daireleri üzerlerine yapıştırdım. Para atacağım yeri de yerleştirdim. Daha sonra bunu kaplamak için eva kullandım. Ben kahverengi eva kullandım. Ölçtüğüm boyutlardan birer ikişer santim daha uzun ve geniş yaptım. Çünkü yükseklikte biraz artsın istiyorum. Taşlarımın yaslanacağı bir yere ihtiyacım olacak. Ende ise açıkta alan kalmasın diye bir garanticilik uğruna biraz uzun kestim. Sonra daireleri kesip yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra da fazlalıklarını varsa eğer keseceğim tekrar. Paranın atılacak yerine evada da çizip kesiyorum. Önce alt ve üstü yapıştırıyorum. Fazlalıkları kesiyorum. Daha sonra da kenarı yapıştırıyorum. Fazlalık kısmını da üste veriyorum. Daha sonra elimde pipetlerim vardı. Bunu bakır rengi sprey boyayla boyamıştım. Bunu farklı boyutlarda kesiyorum ve farklı farklı boyutlarda sıralayarak yapıştırıyorum. Bunun yerine siz kürdan kullanabilirsiniz, çubuk kullanabilirsiniz ya da üst üste ipleri kullanabilirsiniz. Bunun amacı tamamen taşlarımı ayakta tutabilmek. Çünkü ben yüz ifadelerinin yere yatmasını değil ayakta durmasını istiyorum. Bu yüzden de onlara destek hazırlıyorum. Halat ipleri üst üste üst üste sıralayıp yine çit haline getirebilirsiniz.
Ve sonra daha önce yaptığım zincirden bu kumbaranın kenarlarını da kaplamak için yapıyorum. Hem alt için hem üst için. Sonra taşlarımı yapıştırıyorum. Para atarken sanki gülüyorlar, eğleniyorlar gibi dursun diye. Sonra zincirimi yapıştırıyorum. Alt kısma da böyle taşlarımdan yapıştırıp o taşları tutması amacıyla da hem de görüntüsü de güzel olsun diye bir zincir de oraya yerleştiriyorum. Taşlarımın üzerine yine minik renkli çiçekler yerleştiriyorum. Ve kumbaram hazır. Gülen yüz ifadesi çizdim ben asetat kalemiyle üzerine. Siz isterseniz değişik çiçekler, şekiller çizebilirsiniz. İsterseniz isim yazabilirsiniz ve bu şekilde iki tane tasarımı oluşturmuş oldum. Şimdi gelelim çerçevelere. Bu çerçeveler normalde beyazdı. Ben onları mavi ve sarıya boyadım. Sonra vernikledim. Bunlar için de sokaktan topladığım ağaç dallarından kullanacağım. Aynı zamanda kozalaklardan da toplamıştım. Onları da kullanmayı düşündüm. İlk başta görmek için koydum fakat fazla kahverengi geldi o bölüm. O yüzden onları daha sonra kaldırdım. Evlerimi de büyükten küçüğe doğru sıralamaya çalıştım ki yakından uzağa doğru bir görüntü oluşsun diye. Burada dalların üzerine baykuşlar kondurdum. Burada biraz daha gecevari bir görüntü oluşturdum. Diğerinde ise daha günlük güneşlik bir gün oluşturdum. Gördüğünüz gibi her şeyi yerli yerine yapıştırıyorum. İlk başta bu şekilde bir tasarım göz kararı oluşturursanız daha sonra yapıştırırken karar almakta daha kolaylık yaşarsınız. Ben dalların dolu dolu olduğunu gördüm. Biraz azalttım. Bu dalların amacı sonuçta baykuşlarımı yerleştirmekti. Kaktüsler yerleştirdim bu şekilde. Çerçevenin dış kısımlarında kullanarak daha farklı bir boyut elde etmeye çalıştım.
Ve bir çerçevemiz hazır bile. Sonra böyle çubuklara taşlardan yapıştırıp kitap ayraçları hazırladım. Bu çubuklara sonrasında isim yazdım. Fakat siz isterseniz boyayabilir, isterseniz farklı şekiller çizebilirsiniz. Ve gelelim son tasarımımıza. Burada da sarı çerçevemiz vardı. Böyle lekeler oluşturdum yeşille maviyle. Ve daha sonrasında yeşil kısmına zemin olarak kullandım. Mavi de sanki gökyüzü, bulutlar tarzında bir hava oluşsun istedim. Burada daha bodrum evleri tarzında evlerimiz var. Onları yerleştirdim. Yine daha önce yaptığım gibi bir üçüncü bir boyut elde etmek istediğim için çerçevenin dışına da yerleştirdim. Burada kaktüslerden yapıştırdım fakat asıl amacım da yine minik yapraklar yapmıştım taşları boyarken. Onları ağaç formuna bir dala yerleştirip ağaç formu elde ettim. Böyle arabalar yapmıştım. Onları da yol gibi dışarı yapıştırdım ve güneşimi yapıştırdım. Bu şekilde de gündüz formlu bir çerçevemiz oldu. Ben boyadığım taşlarla böyle farklı farklı tasarımlar ortaya çıkardım ve size de fikir olması amacıyla bu şekilde yayınladım. Siz de daha farklı şeyler yapabilir ya da aynılarını yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra Instagram hesabımı da etiketleyerek yayınlarsanız ben de sayfamda yayınlamak isterim bunları. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca hala abone değilseniz abone olmayı, diğer videolarımı da izlemek isterseniz sayfama göz atmayı da unutmayın derim. Taşlarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.